Arifeli günlerden hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yurt içinden, yurt dışından bizi izleyen, bize destek olan bütün Türkiye'mizin, dünyamızın güzel insanları, hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Kastamonumuzun, Kastamonumuzun Tosya ilçesinden hepinize selamlar, sevgiler. Biz neredeyiz? Kastamonu yolundayız şu an. Kastamonu yolundan şöyle bugün gezmeye çıktık. Kendimize bugün vakit ayırdık. Ee, her, her zaman bağ bahçe işi olmuyor tabii ki. Biraz bağ bahçe işi, birazcık da e, şöyle gezme işi. E, misafirlerimiz var, onlarla birlikte e, bu sıra bir e, kaç gündür böyle geziyoruz. Size şöyle güzel Kastamonumuzun şöyle virandan bir video çekeyim istedim. Yüksek rakıma çıkıyoruz, aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın. Şimdi Kastamonu Buralar hep yeşilliktir, çam ağaçlarıyla çevrilidir arkadaşlar. Kastamonu yolumuz. Her yer bol oksijen dolu. Oksijen bol olan güzel Kastamonumuz. Evet arkadaşlar, Kastamonumuzun görünümü çıktı ortaya. Ucu gözüktü. Bakın Kastamonumuzun güzelliği. Evet arkadaşlar, biz yola devam. Şu an neredeyiz? Devrekani'ye doğru gidiyoruz.
Sinyal versene.
Cide, Azdavay, Şenpazar yolundan döndük. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Ağlı, Azdavay, Cide.
yüz kilometre.
Azdavay yoluna dönüyoruz arkadaşlar şu an. Pınarbaşı, Azdavay. Neredeyse Bartın ay yüz otuz sekiz kilo.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Ay ne güzel bir yerleşim şurası.
Şuraya baksana.
Yerleşim yerinin güzelliğine bak.
Çok güzel ama şöyle.
Ay
Daha çok güzel.
Kayıkçı köyüymüş burası.
Vay nasıl.
Kastamonu Kayıkçı köyü. Tepelere doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Az kaldı.
Vay tuvalet. Hmm, şuraya bak.
Azdavay burası. Azdavay'a geldik. Biraz daha gitsek İnebolu'ya geleceğiz değil mi Hüseyin? Bizim köye İnebolu'ya geleceğiz biraz daha gel.
Ya büyükmüş burada ya. Ya büyükmüş burası. Su patlamış burada.
Güzelmiş burayı, beğendim. Çok güzel.
Kastamonu çıkmam ya. Bir işimiz var ya. Neyse. Ya her tarafı su basmış ya.
Evet, Küre Dağları'nda cam terasa geldik arkadaşlar. Ee, Kalyon. Burası Küre Dağları'na doğru cam kalyon.
Sana araba geçiyor, geçmiyor araba ya.
Cam teras. Böyle buralardan birazcık çok dar yolları var.
Eyvah, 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 eyvah.
Biraz zor geçiyor arabalar. Demin az aşağıda da kaldık. Geri geri döndüler. Öyle geçtiler. Ama görülmeye değer bir yer herhalde.
Çok güzel.
Bayağı da kaç saattir yoldayız. Yorulduk. Bakalım nasıl bir yermiş. Merak ettim ben de.
Bir saattir yoldayız ya.
üç saattir yoldayız yani. Küre Dağları'nda cam teras, kalyon.
Araba bayıldı. Bayıldı araba. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, kolay gelsin. Biraz daha geniş açsalar da olmaz mıydı ya? Yer mi yok yani? Madem yapıyorsunuz biraz geniş yapın.
Yani buraya gidiliyor demek ki. Gidiş geliş olan bir yer.
Ya.
Biraz daha geniş olması lazım.
Veyahut da geliş ayrı, gidiş ayrı olması lazım. Orman var nasıl olsa. Açabilirsin.
Millete niye eziyet ediyorsunuz? Bravo.
Evet, Küre Dağları, Milli Parkı, Çatak Kanyonu, Cam Seyir Terası. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet.
Yaz oraya çek işleri bak.
Bakalım ne var orada. Maceraya katıl diyor.
Kan Kanyon ähm, ähm,
Maceraya katılalım bakalım. Şöyle.
Ja, gell? Habe ich auch dran gedacht.